Sayın Tanrıkulu. Siz buyurun.
Evet. Değerli arkadaşlar, yani ben sözümün nereye varacağını çok iyi hesaplayan, öyle konuşan bir siyasetçiyim, bir yurttaşım, bir avukatım aynı zamanda. Dolayısıyla bu kürsüde de birçok kez bu cumhuriyette Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tarihiyle başlamayan ama onlarla daha da yoğunlaşan Alevi yurttaşlarımıza karşı bir ayrımcılık olduğunu ifade eden birisiyim. Ve bu iddiamda da, bu siyasi görüşümde de iddialıyım. Bu siyasi görüş benim kendi görüşüm. Alevi yurttaşlarımız bu cumhuriyette eşit yurttaşlık mücadelesi veriyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları kendilerine ilgili uygulanmıyor. Cemevleriyle ilgili olarak uygulanmayan kararlar var ve bu saydığım katliamların nedeni de biraz önce söylediğim devlet politikalarıdır. Maraş'ta niye katledildiler? Ya da Sivas'ta niye katledildiler? 15 bin insan bir grup saldırdı, hiçbir önlem almadı. Oradaki yurttaşlarımız Alevi olmasaydı acaba bu katliam bu şekilde gerçekleşir miydi? Elinizi vicdanınıza koyun. Devlet bu kadar sessiz kalır mıydı? İstihbarat bu kadar sessiz kalır mıydı? Tek nedeni var, kimlikleri, inanç kimlikleri maalesef. Bu şekilde olduğu için bu katliamlar gerçekleşti. Bu şekilde olduğu için yargı hoş gördü. Bu şekilde olduğu için Sayın Cumhurbaşkanı hayırlı olsun dedi. Zaman aşımından dava düşerken bir katliamın sanıkları için bunları söyledi. Alevi oldukları için onu başka bir kimlikten, başka bir inançtan insanlara kimse söyleyemez. Bunu kabul edelim. Bakın bunları burada konuşamazsak yol alamayız.
Sayın Başarır buyurun.
Şimdi
Evet, Sayın Yıldırım. Sayın Yıldırım lütfen yerinizden yeni bir tartışmaya mahal vermeyin. Sayın Başarır buyurun. Siz genel kurula hitap edin.
Niye bağırdığını anlamıyorum ben. Niye bağırıyor? Ne söylüyor anlamıyorum.
Evet Sayın Başarır siz buyurun.
İzin verilirse konuşacağım.
Siz buyurun. Ya değerli milletvekilleri. Değerli milletvekilleri.
Ne konuşuluyor, ne anlatıyor? Ne alakası var? Ne alakası?
Evet Sayın Başarır, ben size söz veriyorum. Lütfen genel kurula hitap edin.
Şimdi üzülerek söylüyorum ki, üzülerek de görüyorum, konu Sivas olayları, 35 tane aydının canımızın diri diri yakılması. Ama yani özellikle söz almadan hemen önce işte PKK'yı niye Ağzınıza almışsınız laf atıyor. Ne alakası var bununla? Ben onu anlamıyorum. Burada Sivas katliamının lanetliyoruz. Bugün yıl dönümü, bunu anıyoruz yani. Bunu niye karıştırıyorsunuz onu anlamıyorum. İki, Sayın Grup Başkan Vekili Özlem Hanım'a şunu sormak isterim. Maalesef ki bu ülkede isminden dolayı, bakın sadece isminden dolayı, inancından dolayı insanlar tabii ki ayrıştırılıyor. Ben soruyorum Sayın Grup Başkan Vekilim, 81 tane valimiz var. Kaç tane Alevi vali var? Kaç tane bakan var? Kaç tane bakan yardımcısı var? Kaç tane üst düzey bürokrat var? Bu bir tesadüf olamaz. Çünkü
Sayın Başarır, lütfen tamamlayın.
Alevi yurttaşlarımız da bu ülkede en iyi okullarda okuyor, mezun oluyor, sınavlara giriyor. İşte Çankaya Belediye Başkanımızın başına gelenler, aldığı puan ortada ve neden elendiği de açık açık ortada. Bu bir örnek. Yani böyle bir ayrışma var. Bu bizleri üzüyor, bu ülkeyi üzüyor. Ama söylesin, yanılıyorsam özür dileyeceğim. Ama bir vali, bir bakan, bir bakan yardımcısı, bir üst düzey yönetici bana söylesin, özür dileyeceğim kendisinden.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Zengin, buyurun.
Şimdi Sayın Başkanım, bakın ben de söylediğimi gayet iyi bilen birisiyim.
Açalım.
Ben şunu söylüyorum. Ben ve arkadaşlarım inanç konusunda hayatının çok büyük bir bölümünü mağduriyete geçirmiş insanız. Bakın ben hayatımın 20 yılını çöpe attım. Mücadele ettik arkadaşlarımla beraber. Bu başka bir şey. Ama ben hiçbir zaman kendimi birinci sınıf vatandaş değilim diye hissetmedim tüm bunlara rağmen. Bu ülkede hukuk önünde hepimiz birinci sınıf vatandaşız. Önce bunu kabul edeceğiz. Bu çok önemli bir şey. Biz AK Parti olarak bu ülkede yaşayan bütün insanları hangi dilden, hangi ırktan, hangi mezhepten olursa olsun bütün insanlar bu ülkede birinci sınıf vatandaştır. Vatandaştır. Bakın bir bütün olarak konuşmamız lazım. Sadece vatandaşlarımız değil. Bir saniye. Bakın biz niçin uğraşıyoruz Kayseri ile alakalı olanlarda? Bu ülkeye gelenler, sığınanlar, sığınmacılar da birinci sınıftır haklar açısından. Onların hakkı, hukuku bize emanettir. Siz
Sayın Zengin, lütfen tamamlayın.
bakın lütfen. Ben bugün yaptığım konuşmada çok net bir şekilde Sivas'ta yaşananların bu katliamı lanetlediğimizi ifade ettim. Çok net. Nokta. Ama buradaki problem bu konuşmalar yapılırken aradan 30 yıl geçtikten sonra bu ülke bu konularda hiç yol almamış gibi bir konuşma yapmak ve Alevi vatandaşlarımızın birinci sınıf değildir demek işte yeni bir hasar açmaktır. Bu yüzden altını çizme ihtiyacı duyuyorum. Bütün arkadaşlarımız eşit şartlar altında yarışmalı ve herkesin hukukunu korumak da bizim vazifemiz olmalı. Bunu söylemekten daha tabii ne var? Sorunun cevabı da budur bence. Hepimiz eşitiz ve birinci sınıfız. Teşekkür ediyorum.
Bir cümle Sayın Başkanım, bir
Değerli